Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Lan. Ha. <coughs> Ha, bir dakika. Ha. Ee, şimdi e, bugün sizlerle Happy Wheels çekeceğiz. Ee, Talha oynayacak. Za Za'lar göstereceğiz size. Evet Talha, başlayalım. Noel Baba'yı öldürme şeyi.
Tamam. üç, iki, bir. Noel Baba geberiyor. Aa!
Popo sıkıştı.
Noel Baba.
O sexy. Sexy girl.
No!
Sexy girl. Sexy girl. Sexy girl.
Aa! Noel Baba geberdi.
Ye ye parçalı uçuş. Arkadaşlar bunun adı parçalı uçuş.
Neyse arkadaşlar şimdi bir dakika.
Ya. Kızdır. Melis.
Evet. Şimdi e, arkadaşlar Battle Run yapacağız.
Batıran ne demek arkadaşlarımıza anlatalım Talha.
Birazdan görürsünüz. Şimdi anlatması zor. Bakın şimdi.
Ee,
Şununla yapılıyor. Şu, şu karakterle. Aldık mı?
evet.
Bunu görmedim ben de söyleyeyim.
Tamam.
Ah.
Oo. He, Batıran'ı sen bu akşam yapıyordun.
Aa, bu ne biçim Battle Run?
No.
La la la. Evet arkadaşlar. Bu bölüm kötüydü, ben sevmedim valla.
Ben de. Kanka sen bir oynasana, ben bir deneyeyim. Pardon, sen bir çek.
Bir dakika. Bir saniye. Abi bu ne lan? Abi ben bunu oynadım. Bu çok kötü.
Olsun, oyna. Arka, arkadaşlarımıza gösterelim.
Bakın şimdi. La la la. Aa, Noel Baba burada dövüyor.
Evet.
Aman burada kasıyor. Abi tam ya. Bunun götünde bıçak var.
Batır.
Görüyorsunuz.
Batır.
Batmış ki batacağı kadar.
Pardon. Arkadaşlar ee, <clears throat> bu video müzik de ekleyebilirim, haberiniz olsun.
Aa, aa,
Beyler çok fazla kasıyor.
aa. Arkadaşlar bu
Hadi! Arkadaşlar çok pis kasıyor. Tavsiye etmem bunu oynamanızı. Tavsiye etmiyorum Kaan Sercan. Yani yapmayın.
Anne video çekiyoruz.
Hayır hayır, video değil. Talha
Neyse arkadaşlar. Evet, Talha bugün gitti. Ay! Melis saldırısına uğradım arkadaşlar. Evet kardeşim.
Evet kapatın. Mayday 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 mayday.
Ee, arkadaşlar arkadaşlar bugün bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.